Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Samsunspor'un Giresun deplasmanında oynadığı hazırlık karşılaşması az önce bitti. 0-0 sona erdi. Giresunspor 0, Samsunspor 0 sonucu elde edildi. İki takım aslında son 10 yılda sezon öncesi hazırlık maçlarında epeyce karşılaşmışlardı. Bu maçı seyrederken benim aklıma 2011-12 sezonu öncesinde Samsun'da oynanan hazırlık maçı geldi. 0-0 bitmişti. Orada roller tersine dönmüştü. Yani Samsunspor olarak biz Süper Lig'e yeni çıkmıştık. Giresunspor ise 1. Lig'de yer alıyordu. Ve biz bir kadro kurmuştuk ama o maç 0-0 bitmişti ve çok iyi işaretler verememiştik. Nitekim o sene sonunda da maalesef küme düşmüştük yani Süper Lig'den. Bu maçta bana biraz onu hatırlattı. Yani Giresunspor açısından. Şimdi roller değişti dedik. Giresunspor bir Süper Lig takımı artık. Biz ise işte aynı puanla tamamlamamıza rağmen playoff'ta başarısız olarak 1. Lig'de kalmış bir takımdık. Yani karşılaşmayı seyrederken takımların adlarını bir kenara bıraktığımızda kırmızılar ve işte beyazlar olarak seyretseydik eğer iki takım arasında bir lig farkı olduğunu kesinlikle tahmin edemezdik. Yani Giresunspor sanki aynı geçen seneki ligde devam ediyormuş gibi kadro yapısı olarak da oyuncu olarak da böyleydi zaten. Nitekim ilk 11'inde sadece iki tane anlayabildiğim kadarıyla yeni oyuncusu vardı. Diğer transferler işte kaleci Okan Kocuk da dahil olmak üzere ikinci devre oyuna girdiler. Yani bir TFF 1. Lig'de şampiyonluk adayı bir takım havasında idi Giresunspor. Yani bir Süper Lig takımı gibi değil. Bunu da yani dost acı söyler kabilinden lütfen kabul etsinler. Çünkü kendimizden de örnek verdim. Yani bu kadro yapısıyla Süper Lig'de tutunabilmek yani açıkçası pek mümkün değil. Fakat yazın biliyorsunuz birkaç günde Giresun'da kalmıştım. Orada şöyle bir düşünce de vardı. Yani düşeceksek bile büyük borçla düşmeyelim düşüncesi vardı. Bu nedenle çok masraflı transferler de yapılmıyor olabilir. Yani bu da bir tercih meselesidir. Ama o zaman da başarı gelmez veya kalıcılık gelmez. Şimdi maça döndüğümüz zaman biz karşılaşmaya kalede Aykut'la başladık. Sağ bekte Alaaddin, sol bekte Soner Gönül vardı. Ortada Kevin Boli ile Recep Burak Yılmaz oynadılar. 6 numara pozisyonda Osman'la artık alıştık. Osman oynuyor orada. Onun önünde Hasan Kılıç, onun önünde Gökhan Karadeniz. Kanatlarda Çinari, Yasin Öztekin, Santrafor'da ise Tomane tertibiyle sahaya çıktı takım. Sonra 10 oyuncu değişikliği oldu ikinci devre ve alternatif oyuncular, birbirlerinin alternatifi oyuncular forma şansı buldular. Yani maçın geneline baktığımızda dediğim gibi takımların adlarını bir kenara bırakıp da sadece maçı seyretseydik denk iki takımın Oynadığını, hatta kırmızılıların biraz daha üstün oynadığını söyleyebilirdik. Özellikle ideal 11 döneminde. Yani zaten orada işte direkten dönen top var, offside nedeniyle verilmeyen gol var. Giresunspor'un da hücumları vardı. Bu anlamda her iki kaleci de hem ilk devrede Aykut hem de ikinci devrede Alp önemli kurtarışlar yaptı. Yani Alp'in mesela orada Esat Mala'nın ayağına yatıp aldığı top çok önemliydi. Çok ciddi bir kurtarıştı ve son dakikada da yine değişen savunmanın yaptığı bir hata sonrasında çıkardığı bir top vardı. Bunlar da mesela Giresunspor'un çok ciddi atakları ama Samsunspor adına olumlu tarafı şu: kalecilerin güven verdiği pozisyonlardı. Şimdi bugün bir Sırp, daha doğrusu Bosna Hersekli, Bosnalı bir Sırp oyuncuyla Melunovic'le anlaşılmış. Uzun boylu, işte pivot santrafor oynayabilecek özellikleri haiz olan bir oyuncu gibi görünüyor. Kadroda artık CC'nin olmayacağını kabul edersek bir 6 numara transferiyle muhtemelen dosya kapatılacak, öyle görünüyor. Yani eksikler var mı? Takım olma açısından bence eksik yok. Yani takım olma yolunda önemli adımlar atılmış ama halen üretkenlik bakımından, yani özellikle gol vuruşu, golü bulabilme konusunda sıkıntılar yaşanıyor. Yani bu net bir şekilde görülüyor. Buna çözüm üretmek gerekiyor. Ama onun dışında şey yok yani, o geçen seneki sürekli geri pas, top bizde ama hep geri pas, kaleciye pas, bu yok. En beğendiğim oyuncu zaten 90 dakikanın tamamında da oynadı. Hasan Kılıç oldu. Çok başarılı. Yani Hasan zaten bizim evladımız, bildiğimiz bir oyuncu. Bu karşılaşmada da oldukça başarılıydı. İronik bir durum. İki tane Giresunlu oyuncu Giresunspor'a karşı oynadılar. Hasan Kılıç ve Soner Gönül. Onlar bizim oyuncularımız. Memleketlerinin takımına karşı oynadılar. Futbolda var tabii böyle şeyler. Yani göze çarpan net bir şekilde işte Osman mesela, evet gerçekten beğeniyorum. Yani tecrübesini konuşturan bir oyun tarzı var Osman'ın. Çinari bir şeyler yapmak istiyor ama şu an yani aradığımız kanat oyuncusuna ulaştığımızı söylemek pek mümkün görünmüyor. Bir de Bakary Sako var. Önemli bir kariyer fakat son yılları sakatlıklarla ve formsuzluklarla, istikrarsızlıkla geçmiş bir isim. Zaten şu an deneniyor. Yani bir şans istemiş, bana bir şans verin diye. Muhtemelen çok uygun şartlarda anlaşılacak. Eğer anlaşılırsa maç başı gibi mesela. Çok istekliydi. Her pozisyona girmeye çalışıyordu. Fakat tabii tek maçta değerlendirmek çok doğru değil. Kadroda kalır mı kalmaz mı belki alternatif olarak düşünülebilir. Sako'nun durumu bu. Barış Baştaş sonradan oyuna girdi. Fit zaten belli. Muhtemelen Boli Barış ikilisiyle oynayacak. Ama Recep Burak Yılmaz'ın da kendini çok geliştirdiğini söyleyebilirim.
Yani Manisa FK süreci ona oldukça ciddi bir katkı sağlamış. Yani kadroda mutlaka bulunacak oyunculardan birisi durumunda Recep Burak. Giresunspor cenahına gelirsek, yani Giresunspor zaten kadroya baktığımızda sanki geçen senenin devamı gibi hissettik. Yani Erol Can dahi ilk 11'deydi. İşin iç yüzünü çok bilmiyorum. Yani yeterli transfer niçin yapılmadığı, niçin oynatılmadığı, onları çok bilmemekle birlikte. Yani dediğim gibi Süper Lig için bence çok olumlu işaretler vermediler. Hücum zenginliği vardı hazırlık maçı olduğu için, özellikle oyuncu sirkülasyonun olduğu yerlerde o bütünlük sağlanamadığı için her iki takım da savunmada açıklar verdiler. Bu da gayet normal, doğal bir durum. Özetle 0-0 biten, yani beraberlikte maçın hakkıydı denilebilir bu anlamda. Bir hazırlık karşılaşması oldu. Yani iki takım da kendine gereken payları çıkaracaktır. Ona göre yol haritasını çizecektir diye düşünüyorum. Yani aklıma gelenler maçın hemen ardından sıcağı sıcağına ilk anda aklıma gelenler bunlar. Skoru tekrarlayarak kapatalım. Samsunspor Giresun deplasmanında oynadığı hazırlık karşılaşmasından 0-0'lık beraberlikle döndü ve artık lig önümüzdeki hafta başlayacak ama Samsunspor için değil. Sanırım Fatsaspor'la bir hazırlık maçı oynayacağız. Bir sezon açılışı kabilinden ki iyi olur. Yani biz de takımı görmüş oluruz taraftarlar olarak. Artık makas iyice daraldı. Ligler başlayacak. Herkese Süper Lig'de Giresunspor'a da tabii ki başarılar diliyorum. İnşallah iyi olur, güzel olur. Hak edenin kazandığı bir sezon olur. Bizim açımızdan da Samsunspor'un şampiyonluğuyla biten bir sezon olur. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.